Hay hak! Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Beni rahatsız etme Hacı Cavcav, çalışıyorum.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence medet.
Yahu işim gücüm var Hacivat, Allah Allah, uğraştırma beni şimdi akşam vakti.
Allah Allah, senin ne işin var Karagöz'üm?
Cumhurbaşkanı adaylığına yarışıyorum Allah Allah. Şunun şurasında birkaç günüm kaldı, çalışmam lazım.
Karagöz'üm etme eyleme, gel aşağıya biraz konuşalım şu meseleyi.
Öf tamam yahu Allah Allah. Geldim geldim biliyorum yanına. Heh.
Şimdi anlat bakalım Karagöz. Sen nasıl başaracaksın bu işi? Daha senin üniversite diploman bile yok.
Ondan kolayı ne var canım Allah Allah. <laughs> Bilgisayara bir Photoshop kurdum mu tamamdır o iş.
İyi de ittifak kurman lazım. Seni seçimde destekleyecek başka partiler de olmalı.
Ayarlarız onu. Şimdi şu AKP'den kopan eski politikacılara milletvekilliği sözü verirsem o işte hallolur. AKP ile eski bir başbakan vardı. Hani neydi adı? Ülke Suriyelileri doldurmuştu. Ha, Davutoğlu. Onu alırım yanıma.
Oho! Davutoğlu'nu Kılıçdaroğlu çoktan kaptı.
Hey!
Diyorum ki Kılıçdaroğlu AKP ile eski başbakan Davutoğlu'nu yanına aldı. O Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak.
O zaman ben de Binali Yıldırım'ı alırım yanıma. Hem o daha uzun boylu, hem daha yandan, hem daha candan.
Ekonomiyi ne yapacaksın peki? Sen ekonomiden pek anlamazsın Karagöz. Bir kilo kıyma olmuş 300 lira.
Ali Babacan diye eski bir Maliye Bakanı bozuntusu vardı. Ona milletvekilliği falan teklif ederim. FETÖ'cüleri doldururum listeme.
Kılıçdaroğlu onu da kaptı Karagöz'üm.
Vay köfte vay. Yahu bu Kılıçdaroğlu bütün AKP'lileri toplamış. Utanmasa Erdoğan'ı da yanına aday yapacak.
Ya Karagöz'üm, memleketin hali işte böyle. Senin de Cumhurbaşkanı yardımcıların olacak mı?
Yo, şart mı?
Şart değil ama Kılıçdaroğlu'nun 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var.
Allah Allah, bu adam yedi kocalı hürmüze dönmüş yahu. Şöyle kıyıda köşede kalan politikacı bırakmadın bu Kılıçdaroğlu bize, Allah Allah.
İnanmazsın Karagöz'üm ama önüne geleni tokatlayan Mustafa Sarıgül bile adaylık kaptı.
Vay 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 vay, desene kaçırdık tokatçı Sarıgül'ü.
Hem sana da gazete, televizyon kanalı falan lazım. Sabah akşam seni yağlayacak foncular lazım azizim.
O iş bende bak, bir keltoş adam buldum. Allah Allah, İsmi Eros Müneccimler. O beni yağlar, ballar millete. Sonra Cüneyt Közdemir diye bir oğlan var. Foncu Nevşin var. İsmail Kaymaz var. Can Pataklı var.
Can Pataklı kim yahu?
Her meseleye pataküte dalıyor.
Ağzından tükürükler saça saça saldırıyor, küfrediyor. O kimseye ezdirmez beni.
O zaman sen bayağı hazırlamışsın kendini Karagöz. Kanal işini ne yapacaksın?
Ha, işte şimdi bak, şimdi çok güzel bir noktaya değindin. Bak işte televizyon kanalımın ismi hazır mesela.
Akılda kalan bir isim buldun inşallah.
Bulmaz olur muyum Hacivat? Kanalımın adı Halt TV.
Ne?
Halt TV yahu. Her haltı yiyorsun. Yediğin hiçbir halt o kanalda konuşulmuyor. CHP'liler AKP'den öğrendi bunu. Ben de onlardan öğrendim. Sonra efendime söyleyeyim, yaptığın iyi bir halt var ise hemen bu kanal bunu haber yapıyor.
Peki diğer adaylara nasıl sesleneceksin Karagöz'üm? Biraz alıştırma yap da görelim.
Vallahi Muharrem İnce diye bir adam var. Herkes ona sallıyor. Ben de ona iftira atacağım.
Ne diyeceksin mesela?
Oyları bölme Muharrem İnce, çekil aradan Muharrem İnce, Yalova Yalova çık aradan Yalova, Allah Allah.
Başka başka?
Sevgili seçmenlerim, geçen gün ayakkabılarımla seccadeye basmıştım. O seccadeyi bu mendebur Muharrem koydu oraya.
Başka başka?
Ey Muharrem İnce, sen kimsin ya? Allah Allah.
Başka başka?
Zalim Muharrem İnce küçükken hep televizyonun kumandasını saklardı. Diş macunu tam ortasından sıkardı. Işıkları açık bırakırdı. Çok fena adamdı. Böyle böyle bolca iftira işte, sallamasyon.
Haydi hayırlısı Karagöz Efendi. Ben şöyle bir mahalleyi turlayayım. Gelene geçene gördüklerime diyeyim ki Karagöz de Cumhurbaşkanı adayı oluyor. Bakalım ne oluyor.
İyi hadi gitmişken bakalım bir sokakta röportaj yap milletle. Anket manket sorgula. Hadi bakalım ne çıkacak sonuçlar.
Yeet!
Allah, ben bu sesi tanıyorum yahu.
Yeet! Karagöz'üm, duydum ki önüne geleni Cumhurbaşkanı yardımcısı milletvekili yapıyormuşsun. Ne ayak?
Doğru duymuşsun Tuzsuz Deli Bekir. Sen de gel katıl bizim ittifaka.
Olur Karagöz'üm. Sizin ittifakın adı neydi be gülüm?
Şirret İttifakı.
Nereden icap etti böyle şirret bir isim?
Herkes gibi biz de oraya buraya iftira yağdıracağız. İtişe itişe kazanacağız. Söyle bakalım Deli Bekir, sizin partinizin ismi var mı?
Olmaz olur mu Karagöz Reis? Kötü Parti.
Kötü parti mi? Allah Allah. Çok kötü bir isim bulmuşsunuz partinize ama neyse.
Partinin kurucusu benim. 100 tane üyemiz var.
Maşallah maşallah. Son seçimde kaç oy aldınız bakayım evladım?
Vallahi 100 tane üye var ama biz 20 oy aldık geçen sefer. Türkiye genelinde %0.0 0 0 0 1 oy aldık Karagöz'üm.
Eyvah! Yapma! Fena! Dur be adam!
Oradan 20 vekillik kontenjan aç bakalım.
Adama bak yahu, partisinde 100 tane üye var. 20 oy almışlar, 0.0001 aldık diyor. Hala benden ortaklık istiyor.
Tring tring. Alo efendim, Cumhur İttifakı mı?
Tabii gelirim efendim.
Kim arıyor yahu bunu, Allah Allah.
Anlaştık efendim. Ben acilen geliyorum oraya.
Kimle anlaştı ya?
Kusura bakma Karagöz Reis. Ben daha yağlı bir kapı buldum. Cumhur İttifakı'na kayıyorum. Haydi eyvallah.
Hay Allah, bu adamı da Tayyip'e kaptırdık yahu. Yine açıkta kaldık.
Yeet.
Allah Allah, baksana ya nasıl sevinçten havalara uçtu gitti adam yahu, Allah Allah. Eyvah eyvah, ittifak tam da kuruyorduk, dağıldık gittik. Altılı masam ikili masam devrildi. Aa, uzaktan biri daha geliyor, mini mini birileri geliyor.
Merhaba Karagöz amca.
Oo Bebe Ruhi, hoş geldin.
Duydum ki Cumhurbaşkanı adayı olacakmışsın. Seninle bir konuşayım dedim.
Oo, Z kuşağından oy almak lazım. Bu çocukla iyi geçinmem lazım yahu benim.
Ben kararsız seçmenim Karagöz amca. Kime oy vereyim bilemiyorum.
Gel sen bana oy ver yavrum. Bak ben gençler ne isterse onu yapacağım.
Seçim otobüsünden dans eder misin?
Olur tabii, dans ederim. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Bak yere yatıyorum. Geriye doğru Michael Jackson gibi moonwalk yapıyorum. Her şeyi yapıyorum. Bak ne güzel oynuyorum değil mi?
Dansını hiç beğenmedim Karagöz amca. Ben Memleket Partisi'ne vereceğim oyumu.
Eyvah, bunu da Muharrem'e kaptırdık yahu. Allah Allah. Başımı duvarlara vuracağım yahu. Ne ittifak var, ne seçmen var, ne anket var. Hiçbir şey yok.
Hay hak. Karagöz Efendi, nasıl geçti seçim yarışı?
Vallahi bu iş sandığımdan daha zormuş. Erdoğan ile Kılıçdaroğlu bütün kolpacıları aralarında kırışmışlar. Bize de bir şey kalmadı.
Neyse Karagöz'üm, yıktın perdeyi eledin viran.
Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.